Bir kadın giysisinin altından küçük bir kız çocuğunu çıkarır. Kız dükkan tezgahındaki barkod etiketini söküp yerine kendi hazırladığı bir QR kod yapıştırır. Sonra tekrar annesinin kıyafetlerinin altına gizlenir. Dükkan sahibi kadına bazı eşyalar verir. Kadın tam çıkmak üzereyken dükkan sahibi ödeme yapmadınız der. Kadın üzgünüm, son zamanlarda çok stresliyim ama hemen ödeyeceğim diye cevap verir. Telefonunu çıkarır, QR kodu okutur ve bakın parayı gönderdim der. Ancak dükkan sahibi bana henüz bir ödeme ulaşmadı der. Kadın parayı zaten gönderdim. Size mesaj gelmediyse bu benim suçum değil. Bakın telefonumda ödeme burada görünüyor diye ısrar eder. Dükkan sahibi lütfen bir dakika bekleyin. Kontrol edeceğim. Özür dilerim, telefonum kapanmış fark etmemişim der. Kadın eşyalarla birlikte dükkandan ayrılır. Biraz yürüdükten sonra kadın yine kız çocuğunu kıyafetlerinin altından çıkarır. Kız anne tekrar oynamak istiyorum der. Annesi zaten uzun süredir oynuyoruz, hadi şimdi yemek yiyelim diye cevap verir. Kız ısrar eder ama daha çok oynamak istiyorum. Kadın gülümseyerek eğer oynamaya devam edersek yemeğimiz soğuyacak. Önce yiyelim der. O sırada kadının telefonuna birkaç bildirim gelir. Sevinçle para geldi. Şimdi sana gerçekten istediğin şeyi alacağım der. Kız heyecanla gerçekten mi anne? O çok sevdiğim kıyafetleri mi alacaksın diye sorar. Kadın evet canım ama önce yemek yiyelim. Sonunda huzurlu bir şekilde yaşayabiliriz. Sana meyve suyu da alacağım der. Mutlu bir şekilde alışverişe giderler. Bu sırada dükkanda dükkan sahibinin kızı gelir ve annesinin neden üzgün olduğunu sorar. Annesi bugün birçok müşteri geldi ve online ödeme yaptı ama hesabımda hala hiç para yok der. Kız hesabı kontrol eder ve haklısın, ne para var ne de işlem geçmişi der. Bankaya gidip durumu anlatırlar. Banka müdürü bu QR kod size ait değil. Tüm paralar başka bir hesaba gitmiş. Size o hesabın konumunu vereceğim. Hemen gidip onları yakalayın der. Belirtilen yere vardıklarında yine aynı kadını kızını kıyafetlerinin altına saklarken görürler. Kadına yaklaşırlar. Dükkan sahibi bu kızı neden giysilerinin altında saklıyorsun diye sorar. Kadın sadece oyun oynuyor diye cevap verir. Ama küçük kız oyun oynuyoruz, etiketlerimizi yapıştırıyoruz ve çok para kazanıyoruz diyerek gerçeği söyler. Kadın utanır ve amacım hırsızlık değildi. Özür dilerim, yanlış yapmak istemedim ama başka bir seçeneğim yoktu. Bekar bir anneyim. Kimse bana iş vermiyor. Kızıma bakmak zorundayım der. Dükkan sahibi yani bütün bunları kızın için mi yaptın diye sorar. Kadın evet ve söz veriyorum bir iş bulur bulmaz her şeyi geri ödeyeceğim der. Dükkan sahibi yumuşak bir sesle kardeşim daha önce söyleseydin sana yardım ederdim. Ben kimsenin aç kalmasına izin vermem, hele ki çocukların hiç. Eğer bu işi bırakacağına ve kızına doğruyu öğreteceğine söz verirsen sana dükkanımda iş vereceğim der. Kadının gözleri dolar ve sizi asla hayal kırıklığına uğratmayacağım. Size teşekkür etmeye kelimelerim yetmez der. Kadın işe başlar ve kızına güzelce bakmaya devam eder. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenin ve paylaşın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.